Hafif düzey zihinsel engelli çocuklara konaklama ve seyahat hizmetleri, yiyecek ve içecek hizmetleri ile güzellik ve saç bakım hizmetleri alanlarında mesleki eğitim veren Alanya Özel Eğitim Meslek Okulu renkli bir törene ev sahipliği yaptı. Meslek okulundan başarıyla mezun olan gençler düzenlenen törende doyasıya eğlenerek diplomalarını aldı. Diploma töreninin ardından açıklama yapan okul müdürü Ahmet Ünalan, okulumuzda toplam 82 öğrencimiz bulunmaktadır. Öğrencilerimiz okulumuzda aldıkları teorik ve uygulamalı eğitimlerini çeşitli turizm işletmelerinde pratik yaparak iş hayatına hazırlanmaktadırlar. Eğitim öğretim yılı boyunca haftada 3 gün işletmede, 2 gün okulumuzda beceri eğitimi görmektedirler. Okulumuzun en büyük amacı öğrencilerin sektörel istihdamını sağlamak olmasına karşın öğrencileri yerleştirecek iş yeri bulmakta zorlanıyoruz. Bu da okulumuzun yeterince tanınmaması, turizm işletmelerinin okulumuzun farkında olmaması veya özel öğrencilerimize kayıtsız kalmasından kaynaklanıyor. Ailelerin en büyük kaygısı bize bir şey olursa bu çocuk nasıl hayatta kalır düşüncesi olduğundan bu çocuklara hepimizin öncelikle sahip çıkması ve istihdamına yardımcı olması gerekir. Lütfen onlara bir ses verip geleceklerine bir nefes olabilelim.